Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne. O adam ne güzel indi. Hepiniz hoş geldiniz bu arada arkadaşlar. Şu an Nova Yip Nora'dayım. Yine böyle bol bol konteynerlar olan belalı bir bölge. Oraya da iki kişi indi. Şu yakındakini halledeceğim önce. Tüme varım yöntemiyle dalacağım arkadaşlar. Önce yakından uzağa doğru. Şurada bir yer... Zor, vallahi zor. Silah bulamayınca insan çıldırıyor. Hak veriyorum sana. Nike de ne güzelmiş ya, Pudurları. güzel sprey, dengeli. Ama don't shot, adam hem zıplıyor hem Nike don't shot. Abi zıplamayın, niye zıplıyoruz? Oyunun çok başı daha, hatta yani daha oyun başlamadı bile. <laughs> Bu arada o zıplayan arkadaşlara da videodan selam gönderiyorum lütfen küsmeyin arkadaşlar, gönül koymayın. Daha maçın çok başı, bir de yani ağır silah modu olduğu için hani. Bir roket mi atarsınız bomba mı ya da üzerimde bir nükleer silah falan mı denersiniz bilemedim Bir anlık sıktık işte Burada ne oluyor yalnız tam öğrenci evi gibi böyle patlamalar falan Nedir oğlum sizin derdiniz Boşaldın evi Almanya'dan akrabalar gelecek <laughs> Evin içine etmişsiniz zaten duvarlar buvarlar Evde yani bomba atar da kullanmazsın ya Ne oluyor lan Bak bot taklidi mi bot mu? Onu bir bilelim. Artık bir önemi kalmadı sanki ha. İki seviye kask güven verdi. Artık kendimi daha güvende hissediyorum. E, güvendeyim ya. Bak bak. Novi Nori'nin lootunu sırtla buradan hiçbir şey olmamış gibi ayrılmaya çalış he. Yani Vay be. Bak bu adamın lutu çok iyi arkadaşlar bak. Ben tecrübelerime dayanarak Neden? Çünkü tek bu kaldı tamam mı? Topladı. Buradan ayrılırım diye plan yapıyor. <laughs> evet, görüş mesafesi son derece iyi. Yalnız şu helikopterin kontrol ayarları mı yine bozuldu? Abi oyunun bir yeri düzelse bir yeri bozuluyor. <laughs> bir yeri bozulsa başka bir yeri daha bozuluyor falan yani saçma sapan. Hadi bakalım şöyle bir yok mu? Bir halı saha maçı yapmak isteyen yok mu? Bu arada hayatımda toplasanız 3 kere falan yapmışımdır arkadaşlar. Gördüm. Aa, bot değil. Nasıl ya? Tuvalete mi gitti? Elektrikler mi kesildi? İnternet mi gitti? Yani bir şey gitti yani. Bu adamın bu adamda bir şeyler gidik. Ben size söyleyeyim. Yani kafası da gitmiş olabilir. Abi uzaklara dalmış olabilir yani eski anılar falan. Bilmiyorum yani. Bir... Hayda. Düğün. Kesin düğün var. Gerçi korna çalıyorlar. Bunlar mahkemelik olabilir. Hadi. Son anda aldım. tavaya geldi. Bir tanesi tavaya geldi. İkincisi tavaya geldi. Evet, güzel. Bir dakika kaç kişi lan bunlar? Bir dakika. Hesapları karıştırdım. Bir tanesini bitirdik. Bir tane baygın pardon ikinciyi baygın verdik. İki baygın bir bitik var. Bitiği sayma zaten o adı üstünde bitik. Yani etkisiz eleman sıfır gibi. Ee, araba. Çok teşekkür ederim var ya. Drive by yapmasaydı bu kadar rahat vuramazdım. Bana drive by falan ha. Abi. Bak çaki gibi bak. Çaki gibi öyle duvarların infaz mı oğlum bu nasıl nickler lan bunlar Oğlum biraz sevimli nick alın lan. İnfaz minfaz ne oluyor? Cellat mellat. <laughs> Ama güzel seviyorum yani. Hayır yani oyunda zaten bir gerginlik var. Nereden adam çıkacak? Oradan mı buradan mı falan. Bir de böyle nickler böyle infaz. Cellat falan böyle. Germeyin arkadaşlar insanı birazcık sevimli nickler alın ya. Bir tane yedi. Bak adam ne güzel. Adını soyadını koymuş yani. Orada küçük bir açı. Yok işte abi yok. Anladığım kadarıyla çatışmaya bir mola verdik. Yani şu an biraz dinleniyoruz. Devam edeceğiz tekrar. Öyle iki arabayla falan. Böyle artı artısı gelmeler falan. Ne oldu? Bak burada tek kişiyim oğlum ben. Kötüydü. Tabi silah tekli de unutmak arkadaşlar son derece hayati bir önem taşıyor tekli otomatik ayarına hakim olmamız gerekiyor tabii ki. Yani hatta hiçbir şeye hakim olma. Silahın tekli de mi otomatik de mi? Sadece onu bilmen indirdik. Ben artık bunlara dalarım yani. Bunlar biraz fazla oldular. Yani çatışma uzadı. Aslında fazla olmadılar. Çok keyif alıyorum kendilerinden. Buradan da selamlar gönderiyorum ama yani biraz uzadı dostlar. Bak yine bu tıbbiyeli kaldırıp kaldırıp Bu tıbbiyeli bayılıp bayılıp kalkıp ateş ediyor ya Saygılar sevgiler bitti Hepsi öldü Şunların bir lootlarına bakalım arkadaşlar Önce cam basacaktım da siz lootu şimdi hemen merak edersiniz <laughs> Aa bomba kıyafeti varmış tamam Tek teselli ödülü amorti gibi oldu Evet şöyle bir Rozok'taki sandığa doğru bir gidelim arkadaşlar. Bu arada bu bomba kıyafeti bombalara karşı daha dayanıklı olmanızı sağlıyor değil mi arkadaşlar? Sadece kozmetik yani böyle görüntü değil yani. Onu lütfen bilenler bir yorumlara yazsınlar. Ben çok tecrübe etmedim açıkçası. Aldık yani bomba kıyafeti falan. Ulan senin yüzünden helikopteri kaçırdık bak. Adam bütün görüyor musun? Sandığı sırtladı gidiyor. Gel buraya gel. Oğlum o süper loot sandığına ihtiyacım vardı. Neredesin? Ee, şu bir tane içelim. Şunları alalım ya. Yazık. Evet arkadaşlar güvenli bir şekilde güvenli alana giriyoruz. 13 leşimiz var 11 rakibimiz var. Yani matematiksel olarak 20'ye tamamlayabiliriz. Roket kilitlendi. Dur Abi vurdular. Arabayı salmam lazım. Tamam oradan bir helikopter geliyor. Şuralar bir karışık arada kalacağım ha. Fark ettiler oha. Lan. Oğlum biraz sakin ol. Bak bu olay filmlerde oluyor kanka onu deneme. Abi bir anda aksiyon tavan yaptı arkadaşlar. Hani oyundan filme mi geçtik ne yaptık? Film çekiminde miyiz? Şöyle mini haritadan da bir bakıyorum ne yapıyorlar diye. Eyvah eyvah. Abi adamlar var ya yani elinde olsa adamların köprüyü falan böyle bombalayarak yok edecekler. Dur sen dur. Aklınızı alacağım oğlum. Hiç beklemedikleri bir yerden çıkacağım. <laughs> yani kaç tane ihtimal varsa gerçi. Köprünün ya bu tarafından ya öbür tarafından. Gerçi dört ihtimal oluyor yani. O tarafı ve bu tarafı yani karşı tarafı ve bu tarafı ve... Neyse anladınız arkadaşlar. İyi çıktık lan yine. Roket, roketleyin roketleyin. Bak beni arıyorlar bak. Bulacaksınız. Oha spreye çok kötü başladım ama Neyse bitirici vuruşu yaptık Hayır bu ne özgüven ben onu anlamıyorum ki yani Bunlar alışmışlar ya böyle dala dala böyle bitirmeyi Al daldınız işte Bak bak o da beni nerede arıyor bak öbür taraftan arıyor Yaklaş Fotoğraf çekileceğiz yaklaş daha doğrusu ben seni çekeceğim. Biyometrik bak her yerde kullanırsın. Pasaport, masaport, kimlik. Otun içine falan giriyor lan. Az önce Chuck Norris gibi dalıyordunuz. Ne oldu? Neyse ya. İyi bitirdik ya. Ama ne pozisyonlardı değil mi arkadaşlar? Film gibiydi ya. Helikopter uçuyor. Nefesimi tutmuşum. Suyun içindeyim falan. Böyle sürem daralıyor falan. Vay be güzeldi. Bir like'ınızı alırım arkadaşlar şu pozisyonlara. Film mi çekiyoruz oyun mu oynuyoruz belli değil kardeşim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi alanı son derece pislik bir yere verdim. Sol yapıyordun niye bir anda vazgeçtin ki bak. Evet adam uyanık arkadaşlar işi biliyor. Ve son derece hareketli. Direkt yani belli etti kendini. Bak görüyor musun? Ama benden kaçmaz. Bir tane yedi. İkinciyi de yedi. İkinci de bayağı bir sabit durdu da ben şunu anlamıyorum abi. Yani M24'te bir adamın neresine vurursam vur tamam mı? İsterse seviye 17 yelek olsun. İki vuruşta düşmesi lazım abi. Böyle, böyle sniper tüfeği mi olur lan? İki tane vuruyorsun adam hala ayakta geziyor. O nasıl bir silah? Oğlum o nasıl bir silah? Arada kaldım. Arada kaldım. Abi biraz insaf el insaf kaç tane roket attınız ya? bak. Abi kaç tane? Bu? M202 dörtlü RPG. Oğlum üstüme şey falan atsaydın Ne bileyim atom bombası, hidrojen bombası falan yok muydu bu? Bu nasıl bir silah? Ben bunu ilk defa görüyorum arkadaşlar. Ağır silah böyle bir şey mi geldi? Hayır oynuyorum da yani ara ara da hiç bulamadım ben bunu. Yok bu silah olmamış. Böyle saçma bir şey olamaz yani. Böyle bir seri roket atışı yok yani. Bu ne abi? Dur bakayım biraz izleyeyim ya şu elemanı. Çok keyifli başladı arkadaşlar. Yani o başka bir mevzu. Oyundan acayip bu maçtan acayip keyif aldım. Çok güzel çatışmalar yaşandı. Bu yalnız oraya niye böyle bir dürbün açtı bir şeyler yaptı. Böyle bir şüpheli hareket etmeye başladı ha bu. Bilmiyorum yani. Bak. Gerçi arkadaşı var hani. Info almış olabilir ondan. Bu nasıl bir silahmış arkadaş. Çok iyi ya. Ben bir dahaki ağır silah bölümünde arkadaşlar bu silahı bulayım ya. Bunu kullanayım ben. Bir de sanki hani şarjör değiştirme demeyeyim de yani. Bak roket yenileme süresi çok kısa abi. Bu kadar kısa olmaması lazım. Baya M4'ün şarjöründen daha hızlı 4 tane roket takıyor abi adam. Neyse arkadaşlar böylece, böylelikle M202'yi tanımış olduk. Güzel bir silahmış. Baya tadına da baktık yani. Bizi lobiye gönderen silah oldu bugün. E, rakibi de tebrik ediyorum. Çok güzel maçtı. Baksana abi adam da yani sıkmak için yer arıyor. Bayağı. <laughs> evet sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu da beğenirseniz sevinirim. Bir de abone değilseniz abone olursanız bildirimleri açarsanız ona da sevinirim. Bir de eliniz değmişken yorum yazarsanız. Neyse tamam tamam hadi ben gidiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.